Merhaba.
Selam, ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ne alaka? Nerede yaşıyorsun?
Diğer Diyarbakır. <laughs>
Diyarbakır ne alaka?
Ha?
Diyarbakır ne alaka?
Ne alaka? Arkadaşlar dikkat. Sen nerelisin?
Nasıl? Bir şey sordum.
Nerelisin diyorum.
Ne?
Biliyorum.
Nereliyim mi?
Ha?
Ben ben Alıyım ama dayım yani. Şu an buradayım, evet. Geldin mi daha önce?
Bir nerediğini anlasam
Dedim ya işte.
nerelisin?
Dedim ya aslen şey.
Ya Rabbi. <laughs> Turgut bugün nişanlandı. Kiminle? Yapıyorum evet. Turgut ne?
Vurun dostlar, karşıyı bitirin.
Arkadaşlar bir gün rica edebilir miyim? Şeyler aşkım, teşekkür ederim. Allah aşkına bunu nasıl becerebiliyorsun sen? <laughs> Turgut ne alakalı? Bilmiyorum ki. Sever aşkım, teşekkür ederim. <laughs> Allah'ım tipe bak. İyi, hoş geldin.
<laughs> Allah'ım ya. Hiç güleceğim yok. <laughs> Vallahi bir şey diyeyim mi? Senin anan benim çok hoşuma gitti.
Vurun dostlar karşıya.
Efendim?
Karşı dedim ka
Bir iki kelime konuşamadık. Dört dakikadır yemin ederim. O elindeki ne? Hı?
o elimdeki sar
Tamam ben anladım seni. Sarımsak turşusu.
turşu değil.
Ne?
Kendisi.
Sadece sarımsak. Uykum gelmiyordu. Tamamen kaçtı bu sefer. Ben bu adamı seviyorum gerçekten. Bunun videoları falan karşıma çıkıyor.
Parmağını yiyeceksin Allah demiş, ne alaka.
Tebrik ediyorum.
Gül Allah sun.
Sen de. Sağ ol. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hı. Oy oy feleki ki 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 mavadeti. Selam. Selam.
Selam.
Ne haber?
İyilik sen.
İyi benden olsun.
Ben de kimse yok. Ben yandım
Sigarayı bıraktım, evet evet. Ezgi nerede yaşıyorsun, ne alaka?
<laughs> Ankara'da.
Ankara mı? Ankara ne alaka?
Niye?
Ne bileyim ne alaka? Ankara'da ne alaka?
Nasıl yani?
Ne bileyim bir sürü il var, Ankara ne alaka? Ne alaka?
Başkentimiz ya.
Ha başkent diye mi orada yaşıyorsun?
Ankaralıyım.
Başkent diye orada yaşansaydı ben de orada başkent diye yaşardım. Sana başkentte bana Taşkent mi? <laughs>
<laughs> Ya şaka mı? Kamera şakası. Kamera şakası mı bu? Korktum.
Burcun ne?
<laughs> Ciddi misin? Bir dakika.
Burcun ne?
Kova.
Aa, kova ne alaka? Sen de bana soru sorabilirsin. Böylece karşılıklı muhabbet etmiş oluruz.
Bir şey yazdılar da o canımı sıktı şu an. E, video mu alıyorsunuz?
Nasıl yani?
Kayıt mı yapıyorsun? <laughs> Biri bir şey yazmış ya.
Kayıt yapmıyorum da yani.
YouTube'da mı paylaşıyorsunuz?
Ya belli olmaz ki. Ben ister paylaşırım ister paylaşmam. Sonuçta kötü bir şey yok ki orada.
Donan adam mısın sen?
Yok. Bu buhar olan adamım ben. Sen de bana soru sorabilirsin. Böylece muhabbet ederiz.
Sen nerede yaşıyorsun?
Konuyla ne alakası var? Arkadaşlar bir kişi var mı? Gül atalım oraya. Oraya gül atalım. Sor sor.
E, soruyorum konuyla ne alaka diye.
Hayır, hayır, e, ne alaka?
Ha, bana demedin mi?
Sor sor.
Evet, nerede yaşıyorsun?
Arkadaşlar çarpı iki. Bak şu an birazdan çarpı iki başlıyor. Birazdan başlıyor. Benim kötülüyorlar orada. Ezgi.
Yok.
Beni kötüleyen var mı?
Yok. Gerçekten kötüleyen yok.
Sanki biri sanki biri beni kötülüyor gibi içime bir his doğdu.
Hayır hayır. Seni tanıyorlar.
Tanıyor da gene de kötülüyormuş olabilir.
Yok, öyle bir şey yok.
Kaan diye biri kötülüyor mu beni orada?
Nasıl?
Kaan diye biri kötülüyor mu beni orada?
Kaan.
Ne yazmış?
Kayıt alıyorlar. Bilgin olsun ya.
Yani
Kayıt mı alıyorsunuz siz?
ya fark etmez. Burası TikTok. Kayıt olur, parça olur, magazine düşer, oraya düşer. Burası TikTok yani de.
Aynen aynen. Sonuçta ben fenomenim ya.
Yani kız mene- kızın öyle bir derdi yok ki yazıyorsunuz da yani. Ne olacak? Öyle derdi olan yayın açmaz. Doğru muyum?
Hı hı.
Bu kadar.
Ama benim karizma yerlerde şu an.
Yok canım ne alaka? Güzelsin ne alaka?
Hayır, ondan değil. Şuna bak. Seviye üç alt.
Ha puan olarak. Ha sen puan olarak diyorsun anladım.
Hı hı.
Arkadaşlar karşı tarafı bitirelim. Sağlam bir şekilde yolumuza devam edelim be.
Teşekkürler.
Ben değilim diyenler var. Yok ya, kötü bir şey de yazılmamış çok ya. Öyle kayıt alıyor demesi kötü bir şey değil. Ne olacak ya? Anlamış olmaz.
O kötü bir şey değil zaten.
Kötü bir şey değil ki o. Ne alaka? Kaç yaşın?
Diyorum ya kötü bir şey yazan yok.
Kaç yaşındasın?
En sevmediğim soru. En sevmediğim sorular ya.
Neyse başka sorayım. Burada şey demişler.
Az.
Şey, şey demişler bu Ezgi şey,
<laughs> O ne ya?
ne demek? Doğru mu? Bu, burada demiş birisi demiş.
Donma donma anladım senin ben.
Hayır hayır burada bir
Şaka mısın?
anladın mı burada? Burada demiş.
Ne demişler?
Söyledim ya, dalga geçiyor.
Ama orada donuyorsun ya.
Ama ka- ki- ya.
Ya git ya. Ne demişler? Bak donmadan söyle.
Yok ben
Ben gidiyorum.
ben. Tamam, kendine dikkat et o zaman. Görüşürüz. Dikkat et.
Görüşürüz.
Hadi bay. Oha. Kız son dakikada yendi lan bizi, ne alaka? Kız son dakikada yendi ama ne alaka? Onu gördünüz mü? Bir şeyler oldu orada. Son dakikada yendi, bir şeyler oldu orada. Ay, millet bırakmıyor. Biri diyor kayıt alıyor. Biri diyor donan adam diyor. Birisi diyor ölen adam diyor. Bir bırakın muhabbetimizi yapalım abi. Selam.
Selam.
Ne haber?
İyi senden?
İyiyim ben de. Nerede yaşıyorsun?
Manisa.
Aa, ben de Manisa.
Manisa nerede?
Neresinde?
Merkez.
Nasıl ya?
Şimdi o donu, donuyor mu yine? Yok.
Yok, sizi dinliyorum ya.
Çok gülüyorum sana var ya, ölüyorum ölüyorum.
Muha- Yo, Siz muhabbet ediyorsunuz ya, sizi dinliyorum, ne alaka?
Kur'an çarpsın. Ha, dondun zannettim de senin şeyin öyle ya.
Biliyorum biliyorum.
İkiniz de mi Manisa'da?
Şey,
Evet.
Hanginiz Manisa'da?
İkimiz de Manisa'dayız.
Aa, ne güzel. Hanginiz bekar?
ben bekarım. Ben tanımıyorum ki onu.
O ikisi de bekar. Abi ne şanslı demişler. Ben ne alaka lan? Ben niye şanslıyım? Ben ne alaka?
Çok komik bir adam ya gerçekten.
Cansel kaç yaşındasın?
yirmi altı sen.
Aa, olur olur. Olur olur. Sıkıntı değil yani.
Sıkıntı yok. <clears throat>
Peki Cansel şeyi soracağım. Burada da demişler. Bu Cansel diyorlar.
Ya adamın içeriğini biliyorum. Yine düşüyorum ya salak gibi.
Ne diyorsun? Can... Aa, Cansel'le çok yakıştınız diyenler var.
Evet evet.
Öyle diyorlar yani. Burada bayağı bir yazanlar var.
Sen beni görünce gerçekten donarsın, olmaz.
Güzelliğinden şoka girebilirim doğru.
Aynen. <laughs>
E Burcun ne Cansel?
İkizler.
İkizler mi? İkizler ne alaka?
Nasıl yani? Burcu işte.
Ne bileyim ikizlerden de ne alaka? Ne alaka? İlayda yeni bir aşk doğuyor mu der gibi bakıyor diyenler var.
O diyenler kim?
Cansel saçını elliyor. Acaba senden hoşlanmış olabilir mi? Demişler.
He,
Ben sürekli düzeltiyorum saçımı. Senlik bir şey yok.
Abi saçını düzledi hatta e, elbisesini her şeyini düzeltiyor. Sana karşı güzel olmaya çalışıyor demişler.
Hayır, düzeltmeye çalışıyorum kendimi.
Boyunu sor diyenler var.
bir yetmiş.
Olur. bir yetmiş olur.
Ne oluyor?
İyi iyi olur olur.
İyi oluyorsa.
Güzel güzel olur. bir yetmiş olur yani. Hayalimdeki şey hani hayalim. Ben bir altmış beş bir yetmiş civarında bir yirmi beş yaşıyla e, yirmi sekiz yaş arasında bir kız. Doğru.
Ya ne iddiası ya? Üf.
Kara Cansel Çakırca diyenler var. Cansel sana çok gülüyormuş. İnsan güldüğü kişiye hoşlanırmış. Acaba senden hoşlanıyor mu diyenler var.
O diyenler ben
Turgut kaç gösteriyor diyenler var.
<clears throat>
Ben kaç gösteriyorum diyenler var.
Sen bir otuz üç varsın ya.
Bilmiyorum.
Değil mi? O civarlarda falan.
Teşekkür ederim.
Yani otuz üç falan.
O civarlarda olabilir, doğru.
Bir dakika ileride sanki tanıdım seni. Tanıdın mı beni? Sanki böyle bir siman tanıdık geldi.
Bilmiyorum ki valla.
Geçen A yüz bir'de beraberdiniz.
Kalkam. Ya uykum var ya belki o yüzdendir. Bilmiyorum ki.
A yüz, aynı A yüz bir'de
Yok yok hastaneye gelmiştir. Oradan tanıyorum.
hayır, hayır, A yüz bir'de beraber reyona bakıyordunuz ya sırayla.
<laughs> A yüz bir değil BİM. Yanlış hatırladım galiba.
Bim. Bim.
Bekle.
Bim. Bim.
Bit.
Bu nedir? Ben yenildim. Böyle sohbete daldık.
Arkadaşlar karşı karşı tarafı bitirelim.
Süper. <laughs> Teşekkür ederim.
Sağlam vurun ya.
Arkadaşlar yayını
Son P K'larımızı yapıyoruz. Ne alaka ya? Ben de tişörtümü giyeceğim. Yat, yatmaya hazırlanıyorum. Ne alaka?
Aa, görüyor musun? Pijamalarını giyiyor. Düşün. Diğer erkekler gibi değil.
Arkadaşlar yayını böyle.
Diğerleri gibi direkt elbiselerle yatmıyorum, anladın mı?
<clears throat> Kimse yok. Hiç kimse yok.
Bu da
Hediye atsın bana.
Beyefendi bakımlı biriyimdir, anladın mı? Ne alaka? Geldim dostlar, ne alaka?
Kalkam olmaz gider.
Pijamanı mı giyindin?
Üstümü giydim. Aşağısı hazır, sıkıntı değil. Ne alaka?
Biz kalkacak.
Sen yokken ekrana kalp yaptı diyenler var. Arkandan kalp işareti.
Sen o diyenlere çok inanma canım benim.
Bence kimse demiyor, kendi uyduruyor.
Abi canım. Abi,
He he doğru olabilir.
abi canım benim dedi. Daha ne desin, anla artık demiş bazı.
Şeyde bak bu aşağıda şarja tak. Ver bana iki dakika sonra buna.
Bazı şeyleri anla demiş. Canım benim dedi biraz önce demiş. Daha ne desin?
Orası doğru bak. Orada sana bir iş attım.
Daha ne desin demiş.
Doğru doğru.
Ben şimdi gidiyorum, yatacağım. Yani
Turgut senden hoşlandı diyenler var yazmış birisi. Mithat demiş.
Eskişehir'e ne zaman gelir demişler. Kahve için beraber yayın falan yaparız.
Bak orada aşkım. Oralarda. Yok yok pardon benim küçük odamda pencerenin kenarında.
Allah.
Cansel Eskişehir'e ne zaman gelir? Birlikte video yapın işte, atıyorum canlı yayın açın falan demiş.
Cansel hiçbir erkeğin ayağına gitmez diyenler var.
Turgut erkek değil de ne demek istiyorsun lan? Heh, kral.
Turgut yoksa yuvarlak mı diyenler var.
Hayır, kral demişler.
Ha kral.
Kral.
Abi gelene kadar yuvarlak ol, gelince erkekliğini gösterirsin demiş. Oha ne alaka?
Ben de orada erkekliğimi gösteririm diyenler olmuş.
Hmm.
Şarjı da şeyde, çe- diğer odamda, büyük odada, yatak odasında, çekmecede şeyin pembe bir tane şey Victoria's Secret şeyinin içinde.
O zaman sen erkeksen senin gelmen lazım.
Poşet değil, e, çanta.
Abi karşıdaki kız erkek kimle konuşuyor demişler. Karşıdaki kız erkekse o gelsin demişler. Madem erkekliğini gösterecek gelsin demişler.
Arkadaşlar yayındayım.
Ben erkekliğimi bana karşı farklı bir niyetle gelenlere gösteriyorum.
Abi karnın gurulduyor, karnın aç demişler. Yok lan biraz önce bir şeyler yedim ya.
Aa, bak işte hassas hassas nokta.
İyi ben gidiyorum, kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, şey yaparız yine. Dikkat edin.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım benim, hadi bay.
Hadi eyvallah. Öptüm. Dikkat et.
Ой, <laughs> көзім ағып кетті ғой. Привет.
Selam.
Ойнайсыз ба? Сыграем?
Ha, Spriyan Spriyan. Privet privet. Ha. İsmin Melisa görmüyor musun? İsmin Melisa niye Rusça konuşuyorsun?
Мелиса?
Ha, Melisa yazıyor ya. Sen de mi trollcüsün? Tamam Rusça konuş. Ruski mi? Ruski.
Да.
Я хочу говорить по-турецки.
Турецкий понимаю немножко, но не слишком.
Ты понимаешь меня?
Немножко понимаю, но не все слова.
А ne alaka? Ne alaka? Очень красивые глаза.
М?
Очень красивые глаза.
А, спасибо. Достар, лайк басайықшы. Жаңғырбай ғой мынау дейді. <laughs> Go лайк, у него много людей сейчас.
Ha, спасибо dediği için biliyor tamam.
Давайте мы этот
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
снайпен ұтайықшы.
Не знаю. Э, место, место, я хочу место, э, пить чай со мной.
Я с тобой чай?
Пей чай, чай.
Зачем? Ну я же с Казахстана. Сен Турциядан, дұрыс па? Ben Казахстан.
Kazak, sen Kazakistan.
Иә.
Ben Türkiye. Türkiye, Türkiye.
Sen Türkiye. Ben Kazakistan.
Türkçe biliyor musun? Говорит по- по-турецки, по-турецки, говорит, говорит, по-турецки.
Нет, мне, мне очень нравится турецкий язык. Но я прям жақ- жақсы білмеймін.
Ha o şekilde biliyorsun.
Онша bilmiyorum.
O şekilde diyorsun.
Бірақ ше,
Arkadaşlar bir K geçmezsek yayını kapatacağım.
қызық адам екен ше. Прикольно деп достар, лайк снайп жасайықшы, ұтайықшы
bir K bir K bir K'yı geçmezsek kapatıyorum canlar. Bizim canlar. Bizim dostlar. bir K'yı geçmezse kapatıyorum canlar, canlar. <sighs> Canlar. bir K'yı geçmezse var ya, kapatıyorum canlar. Evet, bu şekilde devam edelim ve yolumuza bu şekilde devam edelim. bir K'nın altına düştüğü an kapatacağım dostlar. Göktürk eyvallah kral. <laughs> Beştir mi?
Деп жатыр. Амилайды шақырайын ба дейді. Амилайды қайтып шақырсын? Амилай адам көп болса ойнай береді ол.
Camı açacağım da o evde değilim ben. Başka evdeyim. O yüzden camı açamıyorum.
Айта береді Мадина сен
Başka yer burası.
Мадина не демейді деп қойсаң.
<laughs> dokuz yüz doksan dokuz olursa kapatır mısın diyenler var. dokuz yüz doksan dokuzun hakkı var ya, kapatmayabilirim.
Ұтайықшы мынаны, достар.
O kadar kuralcı değilim yani. Esnek davranabilirim. İki tane para tabancası gelse devam ederim.
Ұтайықшы. Подарка дейді.
Bir tane havai fişek gelse.
Солай подарка жоқ бізде бүгін ше.
Bir de doksan sekiz derlerse doksan sekize de kapatmam.
Өшіреміз. Подарка, достар, подарка.
dokuz yüz doksan sekize de kapatmam. <laughs> Şartlar güzel demiş ama sıfırladık diyenler var. Herkes beğense zaten bayağı puan oldu. dokuz yüz otuz bir olsa diyenler var. dokuz yüz doksan yedi. Bunun sonu yok abi, anladın mı? Bunun sonu yok. Abicim dokuz yüzde olan hiçbir şeyde kapatmam. dokuz yüzde olan hiçbir şeyde kapatmam. bin üç yüz otuz bir mi? O zaten açmış oluyor. sekiz yüz doksan dokuz mu? <laughs> Onu da kapatırım.
Onu da kapatırım işte. Çünkü doksan dokuzda kapatmazsam doksan sekiz, doksan yedi diye gider ve o da kapatmam lazım. Şu an son saniyeler. Para tabancası gelmezse bitti bu iş. Bu iş bitti. Kuralcı mı? Ne alaka? Aha dokuz yüz olamadık. Kapatıyorum. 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 Kapattım. Melisa görüşürüz. Kendine dikkat et.
Görüşürüz.
Dikkat et.